Kardeşime bir Nisan şakası. İyi seyirler. Ellerine sağlık anneciğim, çok güzel olmuş. Afiyet olsun kızım. Bir an önce E B A'nın başına oturayım. Öğretmen bugün çok fazla E B A'dan E B A'ya test koymuş. Şu bilgisayarımı açıp E B A'ya gireyim de. Kim o? Ee, benim abla, girebilir miyim? Gir nane. Ee, şey abla, benimle top oynar mısın? Dışarıda. Nane, benim ne yazık ki çok fazla ödevim var. Öğretmen E B A'ya çok fazla ödev koydu. Ya abla ya, ne zaman sorsam öğretmenim bir şey verdi. Ödevim var, onun var, bunun var, dışarı çıkacağım. Bu ne ya? Yeter artık, benimle ilgilen ya. Hiç kimsenin ablası senin gibi değil. Nane ya, of, kapat kapıyı nane. Of, çocuğun arkasını toplamaktan çok yoruldum. Ay. Odama da bugün çok güzel ışık vuruyor. Bir dakika sonra. Kim o? Benim abla, girebilir miyim? Of, gene ne var nane, gir. Ya nane, bir beş dakika bir geçseydin, yine niye geldin? Abla, benimle oyuncaklarımla oynar mısın? Ben sana ne dedim? Ödevlerim var. Çok fazla ödevlerim var. Seninle ilgilenemem. Çabuk çık odamdan. Of. Yeter artık nane, had-, haddini aştı. Gerçekten ona bir şaka yapacağım. Bugün bir Nisan, nasıl unuturum? Ee, nane şaka yapacağım. Ha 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 ha. Nane şöyle bir şaka yapacağım. <laughs> Aklıma geliyor. Nane, oyuncaklarını almadan bizim odaya gelir misin kardeşim? Seninle oyun oynayacağım. Ne? Ablam benimle oyun oynayacakmış. Canım ablam, sonunda bana acıyıp şey yaptın değil mi? Evet nane. Aslında oyuncak oynamadan önce sana bir şey söylemem gerekiyor. Pek sana, bu durum sana daha çok acımamı sağlıyor, biliyor musun? Neymiş bana bu kadar fazla acımanın sebebi abla? Nane, aslında mutlu olacağım bir şey. Hani benden sıkılmıştın ya. Biraz öyle oldu ama şimdi o sıkılmam geçti. Çünkü benimle oyun oynuyorsun. Hmm, nane sen evlatlıksın. Ne demek evlatlığım abla ya? Yalan söylüyorsun. Geçen sene de böyle bir şaka yaptın.
Hayır Nane, bu şaka değil. Nane bu gerçek. Sen evlatlıksın. Annem güzel, babam güzel, ben güzelim. Bir sen çirkinsin. Hepimizin tüyleri mükemmel, tüyleri var. Senin kafanda bir gıdım tüy var, bir de kanatlarında. Onun haricinde hiç tüyün yok. Ya abla şaka mı yapıyorsun? Ben evlatlık olamam. Ayrıca olamaz işte, olamam. Annem beni çok seviyor. Güzel kızım diye sesleniyor bir kere bana. Ee, annem ne yapsın artık sen üzülme diye. Annem iyi biri biliyorsun ki. Sen evlatlıksın. Ne demek evlatlığım ya? <laughs> Aç şu kapıyı, gideceğim. Kapıyı sen aç, açabilirsin. Kapıyı kıracaksın nane. <laughs> Bir süre benden uzak tutmasına şey yapar. Kim o? Benim. Ne oldu nane? Bizim odayı annemler süpürüyor. Beni de duymadı. Senin yatağında yatacağım. <laughs> Şu kapıyı açayım da kaçmadan önce hazırlık olsun. Nane şaka yaptım. Ya ne diyorsun sen abla, ödüm patladı. Anne, anne. <laughs> Giremezsin odama. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle böyle bir video çektik. Arkadaşlar videoyu kapatmadan önce size şunu söylemek istiyorum. Aşağıya Instagram hesabımızı bırakıyorum. Oraya anketler koyuyorum, sorular koyuyorum. İstediğiniz içerikleri yazabilirsiniz. Ya da hangi videoyu çeksem gibi anketler koyuyorum. Onu da takip ederseniz videonun ne zaman yükleneceğinden ya da şey olmasından haberdar olabilirsiniz. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Nane çatla.